Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sınava girecek o öğrencilere uyarılar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada sizleri tüm haberlerden de haberdar etmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan L G S'ye yani liseye geçiş sınavına gireceklere uyarı geldi. Sınav bilgilerini kontrol etsinler dedi. Milli Eğitim Bakanlığı liselere geçiş sistemi kapsamında beş Haziran'da uygulanacak merkezi sınava girecek öğrencilerin bilgileri on dört Nisan'a kadar kontrol edilebilecek dedi. O nedenle on dört Nisan'a kadar öğrenciler buradan bilgilerini kontrol etmeyi unutmasın. Eğer etmezse, e, sizin için sıkıntı olabilir arkadaşlar. Bunu da belirtelim. E, Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre L G S kapsamında merkezi sınavın başvuruları ve onay işlemleri bakanlık tarafından gerçekleştirilecek. Bu kapsamda bakanlık tarafından merkezi olarak gerçekleştirilen başvuru işlemlerine ilişkin öğrencilerin sınav bilgilerinin e okul nokta meb nokta gov nokta tr adresi üzerinden e-okul veli bilgilendirme sisteminden de on dört Nisan'a kadar kontrol edilmesi gerekiyor. Aksi takdirde eğer kontrol edilmezse, bir yanlışlık da varsa bu durumda öğrenci sınavda sorun yaşayabilir. Yani sınava giremeyebilir, bu senesi boşuna gidebilir. O nedenle dikkat edilsin bu duruma. Bakanlık L G S adayı öğrencilerin sınav bilgilerinin kontrolü konusunda velilere bilgilendirme mesajı da göndermesi gerekildi ve öğrencinin bilgilerinde sorun bulunması halinde veliler düzeltme taleplerini okul müdürlüklerine de iletebilecek. Yani herhangi bir sorun varsa okulunuzdaki müdür, müdür yardımcısıyla konuşun ve bu sorunu, e, müdür, müdür yardımcısı düzelsin arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.